Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel yine güzelliğe kendi damgasını vurmuş oldu. Tatile yollanan güzel oyuncumuzun muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Ve e, muhteşem görüntüler yine ekranlarımıza e, gelmiş olacak. E, çünkü e, Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in sık sık mükemmel paylaşımları geliyor ve bugün de Hande Erçel'in tatil pozu, tatil görüntüleri paylaşıldı. Çok hoş görüntülerle ekranlarımıza gelmiş olan Hande Erçel e, yine şahane karelerle ekranlarımıza gelmiş oluyor. Sizler için müthiş kareleri paylaşmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in tatil görüntüleri geldi. Sizler için Hande ve Kerem'den ve onun yakınlarından